Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Yine hayvanlar ölmeye baş devam ediyor. Herhangi bir azalma yok. G S G ve Hintimiz de gitti. Yani öyle işte. Ne yapayım? Şimdi farklı farklı artı şeylerim var. Tamam neyse, bunları atayım, bizim orada görüşürüz. Biraz da beni görün. Az önce güvercinleri uçurdum. İki tanesini, Mardinleri. Bir tur attılar, gene şu arka çatıya kondular. Sonra dostlarım bugün ne yapacağız? Bir şey yapmayacağız. Zaten akşam oldu. Kümesin size son durumunu göstereceğim. Ee, gene birkaç tanesi daha rahatsız. Hayvanlar zehirlenmiş gibi halleri var. Ağzına sular akıyor. Büyük ihtimalle ya güvercinlerden oldu. Çünkü güvercinlerde de bir hastalık vardı. Birkaç tanesinde hastalık vardı. Öldüler hatta onlar. Ya onlardan bulaştı ya da dediğim gibi Hintlerden. Ve aklıma gene bir şeytanlık daha geliyor. Nasıl bir şeytanlık? İki gün kümeste yumurta göremedim. Biri sanki gelmiş yumurtaları almış götürmüş. O esnada acaba diyorum zehir mi attılar? Çünkü her gün dokuz sekiz tane yumurta yapan tavuklarda iki gün yumurta görmedim. Kümeste sanki biri gelmiş almış gitmiş. Aklıma işte o da geliyor. Üç tane şey. Şöyle göstereyim hayvanları. G S G bir tane kaldı, o da gidici. Hint tavuğumuz gidici. Bu seneki feliklerden en sevdiğim tavuk, diğer tavuklarımdan bir tanesi. O da biraz rahatsız. Şu biraz iyi ama bu da <clears throat> hasta olur. Vallahi dostlarım, hayvanların çoğunu eğer kaybedersem kalanını da satacağım. Çorlu'ya gideceğim. Bunu sizlere baştan söyleyeyim. Yani hiç bana alınmayın, kızmayın. Biliyorsunuz kanalı hiç satmadım şu ana kadar. Bir kere satmıştım. O da kaç sene önce. O kanalı de geri aldım. Sattıklarımı bir de geri almıştım. Yoksa yani şeyim yok. Yine satmayacağım da bu kanal gene duracak. Kenarda ne olur ne olmaz. Belki de bir Çorlu'da biraz takılırım. Sonra giderim çiftlik işine takılırım. Çiftlik işine girerim. Hiç benim belli olmaz sonra ne yapacağım hiç belli olmaz. Çünkü merakım var çiftlik şeyine. Akif Metin'i çok izliyorum bu arada. Siz izliyor musunuz bilmiyorum. O adamın hayvanseverliği şeyini. Ben de ben şey merakım var yani. O da nasıl böyle baştan şeyden başlamış. Sıfırdan başlamış. Her zorluğu görmüş. Ben de onun gibi arkadaşlar. Yani diyor ya, hayvana ilk başlayacağınız zaman şey eğitim almanız lazım yani. Bir yere gidip stajyerlik gibi bir şey. Ben de onun gibi arkadaşlar. Gireceğim bir yere. Hayvan bakan birinin yanına. Çoban tarzında bir şey. Hayvanlarını besleyeceğim. Orada eğitimimi alacağım. Hem de maaşımı alacağım. Biraz birikim yapacağım. Hayvancılığa geçiş yapacağım.
Öyle hayallerimiz var. Civcivlerin son durumu da bu. Sakin sakin sakin. Şunlara su vereceğim, unutmayayım da. Köpeğimiz her zamanki gibi dışarıda havlayışlarda. Bu neden havlıyor biliyor musunuz? Geçen gün burada kaza oldu. O köpeğin videosunu duruyorsa şeyi atacağım size. Bana da bir abla göndermişti. Tam o benzinliğin karşısında bir tane beyaz kulak kesik bir köpeği araba ezmişti. Yani vurdu ama ölmedi hayvan. Büyük ihtimalle onun sesine hayvan şey yapıyor. Siyah beyaz köpeğimiz de burada. Bugün de iki tane yumurta aldım. Onu size söyleyeyim. Ee, bunun kardeşlerini de üç yavruyu da verdim. Sahiplendirdim. Çünkü arkadaşlar e, burada biliyorsunuz tavukları boyuyorlardı. Halbuki <clears throat> büyük ihtimalle hani burada bir tane tavuğum ölmüştü ya. üç dört gün önce güzel bir kahverengi tavuğum ölmüştü. Demişti köpekler boğmuştu. Belki de o hastalıktan öldü, biliyor musunuz? Çünkü dün geldiğimde mesela iki üç tane yerde gene ölüydü. O hayvan da öyle oldu. Neyse. Sağlık olsun. Ne diyelim yani şimdi. Sağlık olsun mu denir? Bir şey denir ama yarın yine devam ederiz. Bu sırada arkadaşlar Y S G horozumuz maalesef öldü. Ve bu seneki feriklerden öldü. Bir şey demek istemiyorum artık ya. Vallahi bir şey demek istemiyorum. Ağzına zehire bak. Bir şey fark ettim. Söyledim bilmiyorum. Bak beyazlar hiçbir şey olmadı. Çünkü Aziz'e aldığı zaman beyazlar hastalıktan hastalık geçirdikleri için hayvanlar yerde alışık mı diyeyim ne diyeyim. Çok şükür bunlarda bir sıkıntı yok. Şimdi ben çom ağzımı açtım bunlar ölür. Öyle bir şeyim ben de. Uğursuz bir insanım. Çıkan çıksın bakayım. Hastasın yani. <clears throat> Ne yapayım? Hintli Atlas biraz kendine gelmiş diyeceğim de onun kardeşini bu göremedim. Horoz kalmadı ya.
O beyaz Ligorin horozu da gidiyor, gidici. Şunları salmıyorum. Hiçbir şekilde <coughs> hiçbir şekilde salmıyorum bunları. Suyunu versem. İşte içeri gir. Sen hasta olma. Onları attım. Şimdi civcivlere suyunu verdim. Bunları da vereceğim. Yemini de vereyim. Hem buğday koyuyorum hem civciv yemi koyuyorum. Buğdayı genelde annesi yiyor. Toz yemi yemekte zorluk çekiyor hayvan. Sakin sakin sakin. Şu an su içiyorlar. Bakın. Maşallah. Şu hayvanların suyunu alayım. Oğlum. Bu ekmeği yiyorsun. Bunun maması bitti. Ekmek verdim. Tamam, bu doldu. Gel gel gel. Suyun var mı lan? Dur. Dur. Dur diyorum. Ben suyunu değiştireceğim. Çık. Çık. Uyuz köpeğim. Şunu kapısı kapatayım. Şey ya, bu güvercinlerle ses çıkıyor, ses çıkmıyor ya. Sesten kastım böyle erkek mi dişi mi olduğunu bilmiyorum. Hani mesela erkekler kuru yapar ya. Bunların sesini duymuyorum yani. Uçuracağım. Yavuzlarım hepsini. Tabii bir tane uçamıyor da. O bangonun kanatları kısa olduğu için uçamıyor. Ha, bunun ikisi. Ben kalkana kadar. Nereye gitti onlar? Şşt. Buraya kondu bile. Nereye gitti lan? Aa, görüyor musunuz? Hayret. Bunlar Ercan kuşlarına bak. İlk kez şu an kadar yükseldiler. Ha, takla attı lan. Hayda.
Ne güzel uçuyor la. Dur şeyi salacağım. Bir tane Mardin'de var ama bozmasın onları. Neyse dostlarım, video sonuna gelin. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşürüz. Martı saldırıyor lan. Ne alaka? Baba baba baba. Görüyor musunuz? Bak baba bak. Şşt! Yürü lan. Baba bak bak. Allah Allah. Gel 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 gel. Şşt, tut. Oğlum sen ne ayaksınız lan? Şunlara bak. Kuşum gel, kuşum gel, kuşum gel. Baba. Az önce bir tanesi salayım dedim. İki tanesi kondu oraya. Yakalan. Gel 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 gel. Gel. Nereye gitti? Ha bizim kuş burada. Bunu yakalayacaklar ya. Ha gidiyor. Niye öyle yaptı? Bir sürü kuş varken benim kuşuma niye onlar şey oldu öyle ya? Saldırdı. Bak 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 gene geliyor bak bak bak. Bak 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 martıya bak. Nasıl kaçıyor lan benimki de? Alacak onu var ya. Al kon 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 kon. Al. Şşt. Yürü be. Tut. Yürü. Çık. Ben de çok şey yaparım ya. Oğlum. Kuşum aşağı in, aşağı in, aşağı in. Kon oraya. Kon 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 kon. Normal ben video kapatmıştım biliyor musunuz? Kalk. Yürü. Çık. Yürü. Yürü lan. Çık. Ama nasıl bakıyor şerefsize bak. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Oo. Gel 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 oğlum gel. Ha git kargaya, git kargaya. Aha benim bu kuşta mı dikkat çekici bir şey var? Anlamadım. Bak. Ha git kargaya, git kargaya, git ara. Bak. Görüyor musunuz? Benim kuşta bir şey var. Artık onun yakışıklı mı gördü?
Konmuyordu oraya. Gel artık gel lan. Bu arada Martı'nın sayesinde bayağı uçtu. <laughs> Almasın da uçursun böyle. Gel. Ulan Martı seni bir yakalasam var ya. Köpeklerin önüne koyacağım seni. Gel. Böyle çağırılıyor değil mi? Elim yoruldu ya. Vallahi merak ediyorum ne olacak şimdi bu sorun diye. Nerede lan? Ha, orada bakın. Kondu. Oh çok şükür ya. Neyse hadi görüşürüz.